Efendim bu hafta yok artık dedirtecek konuğumuz sevgili Ayşenil Şamlıoğlu. Tek bir kelime hakkın olsaydı hangi kelimeyi kullanırdın bir hafta boyunca?
Hayır, kimse birbirinin hakkını çiğnemeyecek. Hiçbir biçimde düşüncelerinden ötürü kimse yargılanmayacak. Genel olarak oyunculardan kimseyi tokatlama isteğim yoktur ama politikacılardan vardır. En son hangi filmi beğenmiştiniz, seyretmişsiniz? Hemen benim hem feşmekan. Abi o kadar hayranlıkla bakıyorum ki.
Bir git çalış Allah Allah. Bir gemiye gir çalış gez dünya. <laughs> Hangi işte çalışırdın gemiye girseydin?
<laughs> Bulaşıkçı.
İyi bulaşık yıkar mısın yani?
Tabii severim. Bak konuş bakayım zaten.
Bak söylediğin şeyi de yapacaksın, göstereceksin bize.
Aa, öyle ne dersin sen orada be?
Efendim bu hafta yok artık dedirtecek konuğumuz sevgili Ayşenil Şamlıoğlu. Bakalım nelere bize yok artık dedirtecek. Tek bir kelime hakkın olsaydı hangi kelimeyi kullanırdın bir hafta boyunca?
Hayır.
Her şeye hayır derdin.
Evet.
Gene evet dedin, hayır demedin ama.
Aa, aa, sen beni oyuna getiriyorsun.
Her şeye. Ya bilmem, oyuna getirenlerin çok olsun <laughs> diyorum sana o zaman.
Amin.
Çocukken hangi çizgi kahramanı en çok severdin?
Şeyi, Donald Duck.
Donald Duck.
Evet.
Neyini severdin Donald Duck'ın? Poposunu böyle sallaya sallaya bık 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 bak bak bak.
A- çocukları bocukları olurdu, peşine takardı giderdi falan filan ya.
Hı.
Bir de Varyemez amcayla savaşlarını severdim.
En kötü alışkanlığın ne?
İsim unutmam.
İsim unutman. Peki isimleri unuttuğun zaman karşı karşıya geldin, acayip de samimi olduğun biri, ne yaparsın?
Ya Allah aşkına ismini söyle, benim halimi biliyorsun derim.
Ben şimdi sana başlayayım mı isimlere? <laughs> Demeyeceğim bu sefer. Peki süper gücün olsa tiyatro dünyasında neyi değiştirirdin?
Vergileri hafiflettirirdim. Öyle sıkı vergiler almalarının önünü alırdım özel tiyatrolardan. Artı hepsine salon sağlar.
Peki sen bir yemek olsaydın ne olurdun?
Türlü.
Neler koyardın türlünün içine peki bize?
<laughs> Vallahi tiyatro, sinema, tarih, gezi.
Ben seni makarnaya benzettim. Fiyonk makarna gibi bol domates soslu falan üzerinde.
Maka Aa, ben türlüyüm ayol, deli miyim ya? Kim?
Peki bakalım. Peki bir gün boyunca
Ama makarnayı severim, o ayrı.
kendi kurallarını koyabileceğin bir dünya olsa ne kurallar koyardın?
Kimse birbirine kötülük yapmayacak.
Başka?
Kimse birbirinin hakkını çiğnemeyecek. Hiçbir biçimde düşüncelerinden ötürü kimse yargılanmayacak.
Hayatın boyunca aynı kostümü giymek zorunda kalsan nasıl bir kostüm seçerdin?
Aynen böyle.
Siyahlar içinde, siyahların kadınıyım ben diye.
Siyah.
Nerede kaldı senin renkli kişiliğin peki?
Ha, bir tabii. Vallahi gitti, nereye gitti bilmiyorum. Bak ama kolye renkli.
Rüyalar görseydin, hep rüya gören bir kadın olsun.
Görüyorum tabii.
Peki en son ne rüya gördün?
Ya rüyalar uçuyor gidiyor aklımdan ama şöyle bir şey var. O kadar gerçek görüyorum ki olanları. Uyandığımda bulunduğum yer gerçek dışı geliyor bana.
Gidip geliyorsun. Ben seni zaten biliyorum oralarda gidip geldiğini falan da.
Acayip bir şey yani. Tuhaf. Bir dakika, nerede? Burası değil. Hay Allah, gözüm kapayıp tekrar oraya gitmeye uğraşıyorum.
En büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim. Bak öyle deyince gene kal. Diye. En büyük hayalim dünya turuna çıkmak.
Kim tutuyor seni?
Para.
Bir çalış Allah Allah. Bir gemiye gir, çalış, gez dünya turunu. <laughs> Hangi işte çalışırdın gemiye girseydin?
<laughs> Bulaşıkçı.
İyi bulaşık yıkar mısın yani?
E tabii severim bulaşık yıkamayı.
Bulaşık makinesi haricinde.
Yok yok, severim hakikaten.
Ah, dinlendiriyor, şey mi yapıyor sana?
Evde bulaşık yıkamayı severim. Ha, rahatlatır.
Peki bir sana deseler ki bir oyunu bir aksanla oynaman gerekiyor. Hangi aksanı kullanırdın?
Ha, şey, Roman, yani roman, roman aksanını severim.
Konuş bakayım.
Konuşayım mı?
Konuş.
Ha, ama öyle şey şey yapıyorlar. Abi oradan da falan o şey yapıyorlar ya, sevmiyorum öyle yapmayı. Ama bir de şeyi severim. Karadeniz.
Konuş bakayım.
Bak konuş bakayım zaten.
Bak söylediğin şeyi de yapacaksın, göstereceksin bize.
Aa, öyle ne dersin sen orada benim kafamı oradan da sıkıştırıp da. Ne dersin ki sen bana?
Demek ki Karadeniz oyunlarına da seni alıyoruz, Karadeniz üzerine.
Ha,
Sahnede en çok korktuğun şey nedir?
unutmak ya. Üf.
Peki unuttuğun zaman toparlayabilir misin hemen?
Eğer trak girmediyse, yani beyin bomboş oluyor ya, bomboş değilse toparlarım. Ama o boş boşaldığı zaman biliyorsun orada kimsenin toparlayabilme şansı yok. Yani birilerinin senin yerine konuşup seni normale çevir, sen normale dönünceye kadar seni oyalaması lazım.
Bir tiyatro kulisine bir başlık atmak gereksen, bir yazı yazıyorsun ve bir başlık gerekiyor bir tiyatro kulisi için. Nasıl bir başlık atardın?
Nasıl bir tiyatro kulisi?
Tiyatro kulisindesin. Bu tiyatro kulisini anlatan bir yazı yazacaksın. Başlığı ne olurdu bunun?
Ama hangi tiyatro ona göre.
Özel tiyatro. Çılgın benim tiyatro kulisim. Hadi söyle bakalım şimdi. Bizim kadın hikayeleri tiyatro kulisi.
Deliye her gün bayram.
Bak, kim o deli? Sen misin?
Ve bütün ekip.
Ne gördün ekibimizden bizim?
Aa, bir tane akıllı adam var mı orada? Akıllı olsan ne işin var? Sen baş delisin.
Bir masal kahramanı olsan hangisi olurdun?
Pamuk Prenseslermiş.
Pamuk Prensesi. Peki hangisi olarak ben aşk sahnen geçiyor diye. Pamuk Prenses mi? Pamuk Prenses'in üvey annesi mi? Bu işte üvey anne direkt yani.
Üvey anne tabii ki. Tabii ki üvey anne.
Elmayı yediren, Ayşenil'den korkulur.
Evet, evet.
Hiç hayatında birini tokatlamak istedin mi?
Çok.
Mesela kim? Hadi bir sır ver bize. Gene isim soruyorum Allah'ım yarabbim.
Ha, isim soruyorsun.
Çıkışta beni tokatlayacak eminim yani.
Ha, hayır hayır yani e, genel olarak oyunculardan kimseyi tokatlama isteğim yoktur ama politikacılardan vardır.
Bakın o sırrı ben öğreneceğim, size söyleyeceğim sonrasında. Tiyatro dünyasında seni en çok şaşırtan gelenek nedir?
Gelenek mi?
Mesela okuldayken ben hatırlıyorum, büyük büyük sınıflar küçüklere çoraplarını yıkatırdı falan.
Hı. Aman iğrenç şeyler onlar. Ay bizde de şeyde mimarlıkta da bak bizde diye hemen oraya geçtim. Mimarlıkta da öyle gelirler. Birinci sınıflara, dördüncü sınıflar abuk subuk proje verirler. Küçükler de onları hoca zannedip hakikaten onları yapmaya çalışır. Yapılamayacak bir şeyi. Sonra çok eğlenirler. <laughs>
Peki seyircilerimize 3 tane son zamanlarda seyrettiğin ve çok beğendiğin film, dizi.
Cross diye bir dizi var. Yeni. Onu izlediniz mi bilmiyorum. Hakikaten bir şey. O hoşuma gitti. Ondan sonra ya rezil oldum. Yani o kadar güzel.
Sana en güzel şarkı Unuttun mu benim canım diye.
Aa, zaman canım falan.
Var mı başka dizi?
Ay çok ya çok o kadar çok son zamanlarda deli gibi deli gibi film ve dizi seyrediyorum.
Son zamanlarda seyrettiğin, zorluyorum. Sınavda
Cross da hani kısa aklımda kaldığı için.
aklında kalıyor. Peki efendim, Ayşenil'de ne yapacağız bilemedim. Sizden vitamin tavsiyeleri, her türlü tavsiyeleri bekliyorum.
Bak bak ben şunu biliyorum yani en hoşuma giden şey hani böyle birdenbire mikrofon uzatıyorlar. En son hangi filmi beğenmişsiniz, seyretmişsiniz, hemen benim hem kimin feşmekanı. Abi o kadar hayranlıkla bakıyorum ki.
Efendim bu seferki yok artık da sevgili Ayşenil Şamlıoğlu'yla gerçekten yok artık dedirtti bize.